Bir önceki hutbemizde tevekkül konusuna değindim. Buyurur ki müminler tevekkül ederler. Ey müminler, Allah'a tevekkül edin. Bugün günümüzde en güzel örneklerden biri budur ki Filistin halkı zalim siyonistlerin karşısında Allah'a tevekkül ettiler. Allah'ın vaadidir Kur'an'da, Allah'ın hizbinden gidenler galip olanlardır ki Hizbullah Allah'ın izninden gidenlere ki Hizbullah denilir. Allah'ın izinden gidenler, hizbinden olanlar galip olacaklardır. Her ne kadar da karşıdakinde o güç olursa olsun. Biz birçok yerde bunun örneğini gördük. Müminler yüz yıl önce Çanakkale'de bunun en güzel örneğini gördük. bin dokuz yüz on dokuzda silahsız bir cami olarak Iğdır ve yöresinde silahlı camiyenin karşısında nasıl bir zafer elde ettiğimizi özümüz gördük. Tarihimizde bunlar mevcuttu. Her ne kadar da acı çektikse. Yüce Rabbim, Yüce Rabbim Filistinli kardeşlerimizi bu zulümden necat versin. Amin. Müminler, oradaki Müslüman kardeşlerimiz susuzdu. Bizden daha iyi susuzluğu bilen yoktu. Kerbela'da biz onu gördük. Onlar açtı. Bizden daha iyi o açlığını gören olmaz. Kerbela yolundan kervan ki gitti Şam'a, o yol üzerinde biz onu çok iyi gördük. Dövülmek nedir? Çocuğa kıyılması nedir? Ehl-i ayalın vurulması nedir? Biz çok iyi gördük. bin üç yüz küsur yıldır Ehl-i Beyt'in sevdalıları bunu haykırdı. Ve bugün mazlum Filistin halkı da bunu haykırır. Ama tarih hep bunu gösterdi ki hak incelir ama bir gün sahibine geri dönecektir.
İnşallah.
Yakın bir zamanda bu kardeşlerimizin zafere ulaştığını bizler göreceğiz.
İnşallah.
Allah'a ant verir ki İzzet-i Celaline bu kardeşlerimizin tez zamanda muzaffer olmağını bizlere göstersin.
Amin.
Ya Rabbi, zalimleri öz zulümetinde kahru perişan eyle.
Amin.
Ya Rabbi, ağlayan gözler mazlumların gözlerini zafer ile aydın eyle.
Amin.
İlahi Perverdigar Alemin, onlar yurtsuzdular. Bizim yurdumuz var. Senin İzzet-i Celaline ant veririk. Bu güzel vatanımızı ve necip milletimizi yerin göğün beriyatından o güzel kardeşlerimizden beraber mahfuz eyle.
Amin.
İlahi İmam-ı Zaman ağamızın zuhurunu acil eyle.
Amin.
İlahi İmam-ı Zaman ağamızın zuhurunu görmeyi hatta yaşlılarımıza da nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Mevlamızın Yanında olan kimselerden bizlere ve ailemizi karar eyle.
Amin.
İlahi hastalarımız var, hastalıklarımız var, acil şifa inayet eyle.
Amin.
İlahi iltiması dua diyen müşkil olan kardeşlerimiz var. Filistinli kardeşlerimizden beraber müşkillerini halle alaç eyle.
Amin.
Allah birlik ve beraberliğimizi daim eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizi birbirimize muhabbette eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizi ferasetli, aydın görüşlü kimselerden karar eyle.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.